Doğum haritası, gelecek analizi, aşk uyumu gibi danışmanlık hizmetlerimizle ilgili bilgi almak veya sipariş vermek için trendastrotv@gmail.com veya 0546 627 47 17 nolu WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar, 21-27 Ocak haftalık yorum Trend Astro. Yeni ilişkiler ve ortaklıklar gündeme gelebilir bu hafta. Sevgili aslanlar, hafta boyunca yeni tanışacağınız kişilerle iş girişimlerinde bulunabilir ya da duygusal anlamda yeni bir birlikteliğe adım atabilirsiniz. 21 Ocak saat 12.16'da Aslan Burcu'nda dolunay yaşanacak. Sizin burcunuzda gerçekleşecek olan dolunay sizlerde geçmişi bırakma isteği uyandırabilir. Yeni tanışacağınız kişilerle dostluklar kurulabilir, yeni işlere başlayabilir veya yeni bir ilişkiye adım atarak geçmişi tamamen geride bırakabilirsiniz. Aşk hayatınızda süregelen ilişkisi olan aslan burçları dolunayın etkisiyle ilişkinizi bitirme kararı alabilirsiniz. Bu bir tartışma nedeniyle değil, içsel anlamda memnuniyetsizliklerinizden kaynaklı olabilir. Dolunay sizde hayatınızın her alanında yenilenme isteği yaratırken var olan ilişkinizden de vazgeçmenize ve ani kararlar almanıza neden olabilir. Bekar aslanlar ise önceki ilişkilerinden farklı biriyle yeni bir ilişkiye adım atabilirler. Alıştığınız yaşam şartlarını değiştirme arzusunda olabilirsiniz. Sizden farklı şehirde yaşayan ya da sizin yaşam tarzınızdan çok farklı olan biriyle ilişki yaşamaktan heyecan duyabilirsiniz. İş hayatınızda ise yine ani bitişler gündemde olacak. Ancak bu bitişler hafta boyunca sizden kaynaklı olabilir. İş hayatınızda her zaman yapıcı olan tavrınızı hafta boyunca sağlamakta zorlanabilirsiniz. Bu hafta iş alanında sorunlara karşı tahammülünüz azalırken işi bırakma, projeleri sonlandırma konularında düşünmeden ani kararlar verebilirsiniz. Para hayatınızda ise farklı kazanç yolları aramaya başlayabilir. Çabanızın karşılığını alamadığınızı düşünüyorsanız da yeni iş görüşmeleri yaparak yeni kazançlar elde edebilirsiniz. Dolunay aynı zamanda geçmiş konuları da gündeme getirebilir. Miras, eski ortaklıklardan alınacak paylar, eski birikimler gündeme gelebilir.